Oğlalım, oğlalım. Tayyar O'ya gir. Toplantımıza başlayalım arkadaşlar. İşim var benim de, gideceğim bu akşam. Merhaba, hoş geldiniz. Arkadaşlar yarın biliyorsunuz 29 Ekim. 29 Ekim dolayısıyla stand açacağız. Standımızda 2 hafta önce duyurduk bu etkinliğimizi. Ama adam bulamadık ya. Arkadaşlar, biz kaç kişilik topluluğuz? Kaç kişilik topluluğuz?
850.
850. Kaç? 850 değil mi?
850.
850.
850.
Nerede bu 850 kişi, 8 tane adam çıkmadı aralarında? Nerede?
Gelmiyorlar başkanım, ne yapalım?
Niye gelmiyorlar?
Gelmiyor.
Arkadaşlar niye gelmiyorlar?
Gelmiyorlar ama.
Ben söyleyeyim mi? Eğlence yok standlarda.
Söyle Yusuf.
Eğlence yok.
Eğlence yok standlarda.
Tabii.
Güzel, güzel. Konuşun arkadaşlar, söyleyin.
MC'ler bazen çok abartıyor başkanım.
Kötü bile olsa söyleyin.
Evet.
Yani şimdi söylemiyor onlar yok diye ama çok abartıyorlar.
Ya onlara yüklemek de doğru olmaz şimdi. Onlar da hasbelkader bir şeyler yapıyorlar. Ama siz yoksunuz arkadaşlar. Önce siz gelin, sonra başkalarına suç bulun. Önemseyin. Ben bu sene yokum. Yokum. Yok, bitti, ben yok. Benim tezim var arkadaşlar. Benim tezim var. Ben bu sene ilgilenemeyeceğim toplulukla. Dert edinin. Arayın, sorun. Proje vardı deyin, ne oldu deyin, niye olmadı deyin. Sizde ben bunu göremiyorum. Siz yön göstereceksiniz. Konuyu dağıtmayalım. Notlarım vardı. Benim notlarım. Çantamda notum vardı. Notlarım evde unutmuşum. Her neyse, notsuz devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada Windows 8'i kime anlattıysam toplantıdan sonra gelsin, anket yapacağız. Tamam, her neyse konumuza dönelim arkadaşlar. Şimdi ben Kayseri'den geldim. Sonra Ekamit'i kurdum. Sonra da Cumhuriyet kuruldu. Her neyse. Yarınki standımıza hepiniz gelin. Hepiniz katkı sağlayın. Yine ilgi çekmezsek o zaman biz en azından elimizden geleni yaptık diyeceğiz. Arkadaşlar. Bak Yusuf yapıyor bunu. Odayı düzenli tutun arkadaşlar. Bakın düzenli tutun. Aldığınızı yerine koyun. Her neyse. Dediğim gibi yarın standı açacağız. 8.20'de Alsancak'a gideceğiz. Alsancak'a gideceğiz. Alsancak'ta bir etkinliğimiz olacak.
Alsancak'taki etkinliğimizden sonra Duman konseri var arkadaşlar. Akşama toplu bir şekilde oraya geçmeyi düşünüyoruz. Hasbelkader bir plan yaptık. Katılım gösterin, destek verin. Salih, destek ver. Desteksiz olmaz.
Başkanım. Doğru, doğru. Tabii, tabii, tabii.
Doğru değil mi?
Of Uğur. Çok konuşuyorsun.
Hah, Uğur. Uğur çok konuşuyorsun. Uğur çok konuşuyorsun ya. Ne yapayım? Başkanım ben. Başkanım ben. Başkanım. Başkanım. Başkanım ben ya. Başkanım ya. Çık o zaman. Çık o zaman.
Özür Özür dilerim.
Git. Git Yusuf git. Gönüllülük esas. Ona göre. İstemiyorsanız durmayın. Toplantının sonuna geleyim arkadaşlar artık yeter. Benim de işim var bu akşam. Dün 4'te yattım. Sabah platform toplantısı vardı. Saat 4'te karar verildi. Saat 7'de toplantıyı yaptık. Ben 3 gündür uyumuyorum. Toplantı sonunda feedback alacağız. Dilşat size kağıtları dağıtacak. Kağıtlara herkes düşüncesini yazsın. Kötü düşünce olur, iyi olur, hasbelkader bazı mütevazı düşünceleriniz olur, önerileriniz olur. Bunları yazın arkadaşlar. Bunları sonra değerlendireceğiz.
Başkanım, isim de yazacağız mı?
İsim yazmayın arkadaşlar. Anonim olsun. Anonim olsun. Karikatür topluluğuyuz ya.
Tamam.
Rahat olun ya. Her neyse arkadaşlar. Olayı toplayalım. Çantada notlar yoktu. Ben ne diyecektim?
Şaka.
Size kağıtlar verilecek. Siz feedbackleri yaparken <clears throat> ben de bir telefon görüşmesi yapacağım arkadaşlar. Efendim Özgür abi.
Abi bu Uğur çok bozdu ya.
Buyurun, ne oldu ya
Aynen abi ya, böyle başkan
Uğur çok bozdu.
böyle?
Bu ne ya?
Vallahi nasıl başkan bu ya?
Vallahi billahi. Böyle olmaz abi ya. Bu ne ya?
Nedir ya?
Bırak ya.
Oğlum gidelim.
İnşaat başkanısın abi.
Bırak hadi gidelim ya.
Siz olun veya olmayın. Bu topluluk bir şekilde yürür. Ama siz olursanız daha iyi yürür. Dur burasını keseriz, hiç durmayın. Tamam. Hoparlör nerede?
Biliyorum.
Nerede Tayyar? Yusuf. Odaya gitmemiş Yusuf.
<laughs> Niye vuracak sandım?
Dur dur devam devam derdinde olmanız lazım. Gülme. Ama
Devam, devam et, devam et. Asbel kadar.
Ankara'ya...
Kızdır, kızdır, kızdır şimdi, kızdır.
Dur dur. SKS bize Ankara'ya stand kaldıracak. Uçak. Ne uçak? Çok konuşuyorsunuz. Çok konuşuyorsunuz. Ne yapayım arkadaşım? Git o zaman. Git o zaman ya.